Cumhuriyet Halk Partisi Kırklareli İl Genel Meclisi üyeleri, İğneada'da yaşanan sel felaketi sonrasında ruhsatsız olduğu ortaya çıkan Sisli Vadi hakkında basın açıklaması yaptı.
Demirköy ilçemiz Avcılar Köyü sınırı içerisinde yer alan Sislivadi olarak adlandırılan bölgede büyük bir sel felaketi yaşandı.
Söz konusu alanın turizm alanı olarak tespit edilip turizm tesislerinin yapılabilmesi için kamu yararı kararı alınabilmesi maksadıyla İl Özel İdaresi'nin teklifiyle konu 12.04.2021 tarihinde İl Daimi Encümenince değerlendirilmek üzere encümen gündemine alınarak görüşülmüştür. Mevcut konu ile ilgili encümen üyelerinin aynı gün ve devam eden günlerde yaptığı görüşme ve incelemeler neticesinde kamu yararı kararı alınması hususunda encümende görevli 4 üye olumlu karar vermiş olup İl Genel Meclisi tarafından encümende görev alması kararlaştırılan 3 adet Cumhuriyet Halk Partili İl Genel Meclis üyesi olumsuz oy vererek kararı şerhli imzalamış ve şerh gerekçelerini yazılı olarak karar dosyasına koymuşlardır. İl Daimi Encümeninden 3 olumsuz oya karşılık 4 olumlu oyla geçen kamu yararı kararı alınması teklifi bakanlık onayına sunulmuş olup bakanlıkça da onaylanmıştır. Bunun üzerine İl Daimi Encümeni'nde görev alıp söz konusu alanda turizm tesisi kurulabilmesi için kamu yararı kararı alınması talebini reddeden Cumhuriyet Halk Partili İl Genel Meclis üyeleri Edirne İdare Mahkemesi'ne dava açarak kamu yararı kararının iptalini istemişler ve Edirne İdare Mahkemesi 22.02.2022 tarihinde vermiş olduğu karar ile İl Genel Meclis üyelerinin talebini haklı bulmuş olup söz konusu alanda turizm tesisi kurulabilmesi için alınan kamu yararı kararının iptalinin gerektiği kararına hükmetmiştir. Talep sahipleri Edirne İdare Mahkemesi'nin kararına itiraz ederek konuyu İstanbul Bölge İdare Mahkemesi 10. İdari Dava Dairesi Başkanlığı'na görüşülmek üzere taşımışlardır. İstanbul Bölge İdare Mahkemesi 17.02.2023 tarihinde Edirne İdare Mahkemesi'nin kararını onamış ve talep sahiplerinin talebini reddetmiştir. Tüm bu sürecin sonunda Sisli Vadi olarak adlandırılan alana ruhsatsız olarak yapılan bungalov tarzı binalar için İl Özel İdaresi tarafından yıkım kararı alındığı halde yıkım gerçekleştirilmemiş olup mülk sahibinin ruhsatsız yapılarda kaçak olarak faaliyetini sürdürmekte olduğu anlaşılmıştır. Cumhuriyet Halk Partili İl Genel Meclis üyeleri olarak ilimiz sorumluluk sahamızdaki konulara en ince detaylarına kadar hassasiyetle yaklaşıp en doğru kararı verebilmek için çaba göstermekteyiz. Böylesi acı sonuçlar doğuran bir hususta gösterdiğimiz hassasiyet ve haklılığımız ne yazık ki üzüntümüzü ve acımızı azaltmamakta olup daha da artırmaktadır.
Bizler Cumhuriyet Halk Partisi Kırklareli İl Genel Meclis Üyeleri olarak sel felaketinden etkilenen halkımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletir. Sel felaketinde yitirdiğimiz canlara rahmet, ailelerine ve sevenlerine sabır ve başsağlığı dileriz. Basın açıklamamız burada son bulmuştur arkadaşlar. Teşekkür ederiz.